yedi numarayla devam ediyoruz. Aynı zamanda bu sayfada bir de yatırım sorumuz var. O soruya gelince konuşacağız. Neye yatırım yapacağımızı anlayacağız. yedi numara. Bütün çizgilerin birbirine paralel olduğu çizgili bir defter sayfasının üzerine ikizkenar bir üçgen çizilmiştir. Yeşil ve mavi renkli açıların ölçüleri sırasıyla yüz on sekiz derece ve yüz iki derecedir. Buna göre kırmızı renkli açının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi bir kere soruda verilen bilgiyi unutmayalım. A B eşittir B C. Yani şuradaki kenarla A B kenarıyla şuradaki B C kenarı birbirine eşitmiş. Şimdi ben birazcık şeklime yaklaşıyorum. Şeklime iyice yaklaşıyorum ve kolları sıvayıp başlıyorum çözüme. Kalemimi şuraya koyduğum zaman artık ne yapacağımı anlamışsındır. Şöyle bir yarım daire parçası çizseydim, tamamı bu yarım daire parçasının kaç derece olacaktı? yüz seksen. E bu yüz seksen derecenin şuraya kadar olan kısmı yüz on sekiz ise o zaman geriye kalan şuradaki kısmı kaç oluyor? altmış iki derece oluyor. Anlaştık. yüz ikiye gel. Kalemimi buraya koyduğum zaman buradan şuraya kadar bir yarım daire çizdiğim zaman buranın açısı yüz seksen derece olacak. E ben diyorum ki şuradaki parçası zaten yüz iki. O zaman şuradaki parçasına kaç derece kalıyor? Söyle bana. yetmiş sekiz derece kalıyor. Anlaştık. Burası altmış iki, burası yetmiş sekiz. Şimdi Z kurallarını görmeni istiyorum. Hocam hangi Z kuralları? Ben şu an göremedim onları. Sakin ol, göstereceğim. Bak şimdi şurası sarıyla çizmiş olduğum çizgileri takip et. Şurası ve şurası. Z'yi gördün mü? Görmüş olman gerekiyor. Buradaki defterin satır çizgilerinin hepsi birbirine paralel olduğu için burada bir Z kuralı çıktı. E burası altmış iki derece ise aynı şekilde burası da altmış iki derece olur mu? Evet olur. Yani buraya yazalım altmış iki derece. Anlaştık. Şu sarı parçayı sileceğim. Onu gördük artık. Şunu da sileceğim. Gel şimdi buraya. Bir tane daha Z kuralı var. Şurası, şurası ve şurası. Bu satır çizgilerinin hepsi paralel olduğu için burada da bir Z kuralı çıktı mı? Yani şurası yetmiş sekiz derece ise Z kuralından dolayı burası da aynı şekilde yetmiş sekiz derecedir. Tabi biraz daha güzel yazabilirsek, şöyle yetmiş sekiz derece olarak yazabilirsek iyi olacak. Sildim burayı, kafamız karışmasın. Şimdi şu çubukla bütün satır çizgileri, bak sarıya boyamış olduğum bütün satır çizgileri paralel mi? Paralel. Pekala. Şu yetmiş sekizin olduğu, yetmiş sekiz açısının olduğu çubukla A B çubuğunun yapmış olduğu açı yetmiş sekiz derece ise, yani şurası yetmiş sekiz derece ise paralellikten dolayı buralarda, buralarda, buralarda her biri yetmiş sekiz derece olur. Öyleyse ben altmış ikiyi yazmış olduğum şuradaki çubuğun sol tarafına da yetmiş sekiz dereceyi yazabilir miyim? Yazabilirim. Sildim bunları. Şimdi şurada oluşturacağım üçgene bakmanı istiyorum. Turuncuyla oluşturacağım üçgene. Şöyle, şöyle. Burada oluşturmuş olduğum, biraz daha büyük çizelim. Şöyle. Burada oluşturmuş olduğum turuncu üçgene baktığın zaman iç açılar toplamı kaçtı? yüz seksen dereceydi. E burası yetmiş sekiz. Burası altmış iki, toplamları yüz kırk. Geriye buradaki tepe açısına kırk derece kaldı. Anlaştık mı? Anlaştık. Şimdi bize A B ile, yani şuradaki kenar ile B C kenarının A B C üçgeninde ikizkenar üçgen olduğunu söylemişti. E, tepe açıları kırk derece ise buradaki her bir açıya kaç derece kalıyor? yetmiş derece kalıyor. Burası yetmiş, burası yetmiş. Şuradaki yetmişi yazmayacağım çünkü bir şey göstereceğim. Şimdi ben sana az önce dedim ya, eğer buradaki açı altmış iki derece ise paralellikten dolayı buradaki açı da, buradaki açı da, buradaki açı da altmış iki derecedir. Öyleyse şuradaki moru sileceğim. Şuraya, şu parçaya altmış iki derece yazacağım. Buraya altmış iki yazdım ama buranın tamamı kaç dereceydi? Söyle, yetmiş dereceydi. O zaman şuradaki küçük açıya kaç derece kaldı? sekiz derece kaldı. O görünmeyecek. Ben onu dışarı mı yazsam? Ya da şöyle yazayım. sekiz derece kaldı. Şimdi Z kuralına dikkat etmeni istiyorum. Bak, Z kuralını göstereyim. Hangi renkle gösterelim? Yine sarı renkle gösterelim. Şu şekilde, şu şekilde ve şu şekilde baktığın zaman buradaki sekiz derece Z kuralından dolayı buraya geldi mi? Evet, geldi. Şimdi şurada kalemimi koydum. Buradan şuranın tamamına kadar çizseydim yüz seksen derece olacak mıydı? Olacaktı. E buradaki küçük parçanın zaten açısını ben biliyorum. sekiz derece. Buradaki sekiz derece aynı zamanda burada. Hani ben buraya görünsün diye çizdim ama burada. O zaman burası sekiz derece ise buradaki büyük parçaya kaç derece kalıyor? yüz yetmiş iki derece kalıyor. Çünkü o yarım daire parçası yüz seksen dereceydi. sekiz derecesi şuradaki küçük parçaydı. Oraya da yüz yetmiş iki derece kaldı. Bir şey diyeyim mi? Zor soru değildi ama birçok bilgiyi kullandığımız için ben beğendim soruyu. Z kuralını kullandık. Bir sürü Z kuralı kullandık soruda. Üstüne iç açılar toplamını kullandık. İkizkenarlığı kullandık. Yani güzel bir tekrar oldu. Bak bu sorularda yaptığımız şeyleri anlıyorsun değil mi? Nitelikli sorunun ne olduğunu anlıyorsun. Ben sana burada balığı vermiyorum sana veya yemeği sana vermiyorum. Yemeği kazanmayı öğretiyorum sana. Anlatabiliyor muyum? Yani nitelikli soruyla niteliksiz soru arasındaki farkı anlaman gerekiyor. Hani buraya ben yüz tane soru yazıp soru bankalarının ilk on sayfasında gördüğünüz soruları da çözebilirim ama bunları her yerde yapabilirsiniz. Ben burada bir açı sorusuyla karşılaştığınız zaman neler yapmanız gerektiğini, neler düşünmeniz gerektiğini anlatabileceğim sorular yazıyorum ve bunları çözüp size soruyu nasıl yapmanız gerektiğini öğretiyorum.
Yoksa dediğim gibi yüz tane niteliksiz soru yazarım, yüz tane de çözerim. Hatta benim kendi reklamım açısından daha çok reklam olur, daha çok etkileşim alırım. Ama ben bundan yana değilim. Gel yatırım sorusu. Ne diyor bize? Önce soruyu okuyalım, ondan sonra yatırımımızı yaparız. Beyza eş karelere ayırmış olduğu cam tavan üzerine tebeşirle dış bükey bir dörtgen çizmiştir. Bu dörtgenin iç açılarından iki tanesi birbirine eşittir. Mavi renkli dörtgenin eşit açıları dışında kalan iki açısı eş kareler üzerinde aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Buna göre tebeşirle çizilen dörtgenin eşit olan açılarından biri kaç derecedir? Okuduğunda hiçbir şey anlamamış olabilirsin. Şimdilik onu boş ver. Biz sağ tarafta yatırımımızı yapalım. Şu şekilde, şu şekilde, şu şekilde ve şu şekilde. Hatta onu çizemedim. Bir dakika. Şunu şöyle yapalım. Heh. Şu şekilde. Böyle bir dörtgen verdiğim zaman bütün köşeleri dışarıya bakıyorsa biz bu dörtgene, sen de benimle beraber yaz, dış bükey diyoruz. Dış bükey. Pekala. Eğer bu şekilde değil de şöyle, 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 şöyle olsaydı buna da biz iç bükey derdik. İç bükey. Bak şuradaki köşesi içeriye doğru bükülmüş gibi düşünebilirsin. İç bükey. Dış bükey ile iç bükey arasındaki fark bu. Bir şey daha. Soruda, soruda bize diyor ki eş kareler. Şimdi kare nedir? Onu hemen söyleyeyim. Kare, hatta daha güzel çizelim şöyle. Biraz daha eşit olsun. Şu şekilde. Çok güzel de eşit çiziyorum değil mi? Silebilirsem şöyle, şöyle, şöyle ve şöyle. Bütün kenarları birbirine eşit ve her bir köşesi doksan derece olan dörtgenlere biz kare diyoruz. Bak bu kareyi biz çok iyi öğreneceğiz dörtgene geçtiğimiz zaman. Ben sana çok iyi anlatacağım. Bütün özelliklerini söyleyeceğim. Niye biliyor musun? Bu kareyi analitik geometride çok kullanacağız. Öyle böyle değil yani. Adamlar kareden sormayı çok seviyorlar çünkü. Ben sana karedeki o eşlik benzerlik olaylarının hepsini anlatacağım. Hiç merak etme. Şimdilik üçgende açılarla alakalı bilmen gereken şey bunun dış bükey olduğu, bunun iç bükey olduğu, bunun da bir kare olduğu. Bak bütün kenarlarının birbirine eşit olması sadece yetmez. Çünkü neden? Eşkenar dörtgen dediğimiz bir şey de var. Eşkenar dörtgende de bütün kenarlar birbirine eşit. Ama karenin farkı her bir köşesinin doksan derece açı yapmasıdır. Anlaştık mı? Burada biz yatırımımızı yaptıktan sonra soruya döndük. Şimdi soru diyor ki, soru bize diyor ki, soru bize diyor ki büyük bir cam parçası var, tamam mı? Cam tavan varmış. Bu cam tavanın Üzerinde biz dış bükey, yani şu şekilde bir dörtgen çizmişiz. Sonra biz bu cam tavanı bir noktasından, mesela atıyorum şuradan ayırmışız. Bir parçası böyle, bir parçası böyle. Yani şu şekilde, bak onu da sileyim. Bir parçası şurada, bir parçası burada kalmış. Bize diyor ki bu dörtgenin iki tane iç açısını bul. Diğer iki iç açısı zaten birbirine eşit. Bir şey daha söyleyeceğim. Yatırım yapmayı unuttuğum bir şey daha var. Son bir şey. Dörtgenin, hatta şöyle yazayım. Dörtgenin, sen de benimle beraber yazabilirsin. İç açıları toplamı, yaz benimle beraber, üç yüz altmış derecedir. Üçgende kaçtı? yüz seksendi ama dörtgende üç yüz altmış derecedir. O zaman şimdi çok alışkın olduğumuz, görmeye çok alışkın olduğumuz bir şey var burada. Şunu ayarlayabilirsem. Hatırlıyor musun? Zigzag kuralında sağa bakanlarla sola bakanlar birbirine eşit olması gerekiyordu. O zaman buradaki soruya baktığımız zaman şöyle bir zigzag olsa anlar mısın? Bak şu şekilde bir zigzag olsa. Sağa bakanlar hangisi? yirmi beş derece ve altmış beş derece. E yirmi beş artı altmış beş şuradaki sola bakan açıya eşit olması gerekmiyor mu? Evet, o zaman buradaki açının ölçüsü doksan derece. Anlaştık. O Öyleyse dış bükey dörtgenimin açılarından bir tanesini buldum. Buraya temsili olarak ben yazayım. Şöyle doksan derece. Bir diğerini bulalım. Diğerini de sağ taraftaki camdan bulacağız. Şu şekilde, şu şekilde, şu şekilde ve şu şekilde buradaki zigzaglarda da aynı şeyi yapabiliriz. Burası bu arada yüz yirmi derece ise ve burası, burayı tamamladığımda yüz seksene tamamlayacaksa burası kaç derece oldu? altmış. Aşağı bakanlar kırk artı altmış yüz. Yukarı bakanlar, yani şuradaki açı olan yüze eşit olması gerekiyor değil mi? O zaman burası aynı zamanda şöyle yüz derecedir. Anlaştık. Hocam niye burada yüz yirmi de var? Ya yüz yirmi var da biz ondan bahsetmiyoruz. Biz iki zigzag, iki çubuk arasında kalan açılardan burada bahsediyoruz. Bu yüz yirmi mesela burada da var açı, değil mi? E burada da mesela bu var. doksan dereceler var burada da. Bunları hesaba katmıyoruz. Orası sakın kafanı karıştırmasın. Şimdi o zaman ben dış bükey dörtgenimin diğer açısını da buldum burada yüz derece. E zaten diğer ikisinin de birbirine eşit olduğunu soru bana söylüyordu. Alfa alfa. Öyleyse dörtgenin iç açıları toplamı üç yüz altmış derece olacaksa ben buradan yüz artı doksan artı iki alfadan yüz doksan artı iki alfa eşittir üç yüz altmış derece olarak yazabilir miyim? Yazabilirim. iki alfa eşittir. yüz doksanı eşitliğin sağ tarafına attığımızda ne geliyor? yüz yetmiş geliyor, değil mi? Alfa eşittir buradan seksen beş olarak geliyor. Zaten bize soru neyi soruyordu? Tebeşirle çizilen dörtgenin eşit olan açılarından biri kaç derecedir? E, eşit olan açılar alfaydı. Onlardan bir tanesi de seksen beş dereceydi. Bu da güzeldi.
Güzel yani, bunlar öğretici sorular. Kalkıp ben sana bir fasikülün veya bir soru bankasının ilk testinde, ilk iki veya üçüncü testinde yer alan kolay soruları da çözebilirim. Böyle yaparsam daha çok video atarım, daha çok işime gelir, daha çok etkileşim kasarım. Ama öğreticilik açısından bence sana o kadar faydalı olmaz. Bu tarz sorular senin öğrenmen açısından çok daha faydalı. Hadi bakalım devam edeceğiz. Bu arada bu sayfaların tüm konu anlatımlarının, soru çözümlerinin P D F'lerine ulaşmak istersen YouTube katıl butonundan katılabilirsin kanala. En düşük seviyeye bile katılsan erişeceksin hepsine, hiç merak etme. Aynı zamanda bana da, bana da destek olmak istersen destek olmuş olacaksın. Hadi bakalım.